Sayın Vahap Aktaş'ın kaleme aldığı Türkiye'nin Orta Doğu, Kafkasya, Balkanlar üçgeninde giderek artan jeopolitik baskılar altında harita romantizmini terk ederek kimlik ve hegemonya iddialarına dayalı dış politika yerine NATO ve Avrupa Birliği ile uyumlu ekonomik pragmatizmi merkeze alan, Azerbaycan vetosundan bağımsız Kafkasya normalleşmesini ve Balkanlarda çok taraflı işbirliğini önceleyen normatif ve kurumsal temelli gerçekçi bir diplomasi yürütmesi gerektiğini anlatan 21 Kasım 2025 tarihli yazıyı bilgilerinize sunuyoruz. Tarihi haritalar bir milletin kolektif hafızasına nostaljik bir büyü gibi işler. Osmanlı İmparatorluğu'nun kırmızı mürekkeple çizilmiş sınırları Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya uzanan coğrafya bugün hala bazı siyasetçilerin ve yorumcuların rüyalarını süslüyor. Harita romantizmi dediğimiz bu yaklaşım, geçmişin ihtişamını bugünün diplomasisine yansıtma çabasıdır. Neo-Osmanlı hayalleri, stratejik derinlik doktrinleri veya lider ülke retoriğiyle örülü bir vizyon. Ancak 2025'e geldiğimizde bu romantizm bir lüks olmaktan çıkıp stratejik bir tuzak haline dönüşmüş durumda. Ukrayna Savaşı, Gazze krizi, Ermenistan-Azerbaycan gerilimi ve Balkanlardaki etnik kırılmalar Türkiye'yi Orta Doğu, Kafkasya ve Balkan üçgeninde bir köprü olmaktan ziyade bir sıkışmış güç konumuna itiyor. Peki Türkiye bu üçgende nasıl bir uluslararası diplomasi izlemeli? Son gelişmelerden yola çıkarak romantizmi geride bırakıp pragmatik bir yol haritası çizmekten başka çare yok. Orta Doğu'da Türkiye'nin dış politikası 2002'den beri 3 evreden geçti. 2002-2007 arası uzlaşmacı, 2007-2011 arası dengeleyici ve 2011 sonrası hegemonik aspirasyonlu. AKP'nin ilk yıllarında sıfır sorun doktriniyle Suriye ve İsrail arasında arabuluculuk yapan Türkiye, Arap Baharı ile birlikte rejim değişikliklerini destekleyerek bölgesel bir sahip olmayı hedefledi. Ancak bu, Libya'daki ekonomik kayıplar ve Suriye mülteci kriziyle ters tepti. İran'la rekabet Kürt meselesini alevlendirdi. Türkiye'nin hegemonya kurma girişimi sorunları daha da karmaşık hale getirebilir. 2022'ye kadar süren revizyonist politikalar Orta Doğu ve Kuzey Afrika yani MENA bölgesinde ideolojik bir güç projeksiyonuna dönüştü. Ama gelişmeler post ideolojik bir kaymayı işaret ediyor.
Türkiye'nin burada izlemesi gereken diplomasi kimlik odaklı değil, ekonomik pragmatizme dayalı olmalı. Gazze'de insani yardım ve arabuluculuk rolünü sürdürürken, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile normalleşmeyi ticaret anlaşmalarına dönüştürmek, romantik liderlik iddiasından uzak, somut kazanımlar sağlar. Bu yaklaşım Türkiye'yi NATO ve Avrupa Birliği ile uyumlu bir orta güç olarak konumlandıracaktır. Kafkasya'da ise durum daha karmaşık. Burası Türkiye'nin bir millet, iki devlet retoriğiyle Azerbaycan'ı kayırdığı bir arena. Carnegie yeni yayınladığı raporunda Lauren Browers'ın Türkiye Dağlık Karabağ'da tarafgir hamilik rolünde kalıyor. Oysa barışçı olabilirdi tespiti çarpıcı. Soğuk Savaş sonrası entegrasyon politikalarından 2011'den itibaren askeri müdahaleye geçiş, Batı'nın çekilmesi ve yeni güç merkezlerinin yükselişiyle açıklanabilir. Orta güçler gibi Türkiye için fırsatlar var ama uyum sıvı ve dengesiz. Güncel zorluklar Ermenistan'da normalleşmeyi Azerbaycan'ın vetosuna bağlaması, Türkiye'yi Rusya ve İran'a bağımlı kılıyor. Ağustos 2025'teki Washington zirvesinde Türkiye'nin dışlanması Zengezur Koridoru ısrarının bedeliydi. Öneri net: denge stratejisi. Azerbaycan'ın vetosunu reddet, Türkiye-Ermenistan normalleşmesini ayrıştır, ticareti çeşitlendir. Bu, Gümrü-Kars Demiryolu gibi altyapı projeleriyle Kafkasya'yı bir barış ekonomisine dönüştürür. Türkiye'yi Avrasya merkezi yapar. Askeri güç yerine normatif liderlik şart. Balkanlar'da ise Türkiye yumuşak güç ve Avrupalaşma arasında sıkışmış. Erdoğan döneminin hediye diplomasisi gözden kaçmıyor. Bosna Hersek ve Arnavutluk'ta kültürel bağlar üzerinden nüfuz artsa da bu Avrupa Birliği'nin gölgesinde kalıyor. Karşılıklı Balkan politikaları Türkiye'ye Avrupa'da daha güçlü rol sunduğu ortada. Sırbistan'la ekonomik işbirliği Avrupa Birliği entegrasyonunu tamamlayıcı bir unsur. Ancak muhalif grupların stokları anti-Batı söylemiyle birleşince bu politika çatışma bölgesinde yumuşak güç olarak sınırlı kalıyor. Bu konudaki önerim çok taraflı bölgesel işbirliği, Avrupa Birliği destekli formatlarda liderlik. Bu Türkiye'yi Avrupa'nın Balkan kolu yapar. Etnik gerilimleri arabuluculukla çözer ve Türkiye denge unsuru bir devlet olur. Bu üçgen Orta Doğu'nun kaosu, Kafkasya'nın düğümü, Balkanların kırılgan dengesi Türkiye'yi romantik haritalardan uzak, gerçekçi bir diplomasiye zorluyor. Hegemonya hayali yerine kurumlar arası norm temelli bir yaklaşım. Türkiye, NATO ve Avrupa Birliği ile entegre olarak ekonomik bağları ön plana çıkarırsa bu üçgeni bir barış üçgenine dönüştürebilir. Yoksa harita romantizmi sadece eski bir rüya olarak kalır ve gerçek dünyada rüyalar pahalıya mal olur.